Evet arkadaşlar, girişte de gördünüz. Campasist sevgili Aziz, Noel Baba gibi birçok ürün göndermiş <laughs> bana. Şimdi e, bu arada çok mutlu oluyorum tabii. Böyle bir e, girişimin e, biliyorsunuz Campasist'in e, benim YouTube kanalımda e, Air tentelerle alakalı şeyler vardı. Ben de bu aksesuarların gelişmesiyle alakalı bayağı bir konuşmuştuk. O da yerine getirmiş. Çok şık. Benim de ihtiyacım vardı. Karavanımda kaplin örtüsü göndermiş bir tane. Böyle emniyetlere bağlamak için aparatlarıyla beraber. Bunları böyle tek tek göstermek istiyorum size. Ee, tuvalet kağıdı tutucu, karavanı delmek istemeyenler için çok güzel vantuzlu bir tuvalet kağıdı tutucusu göndermiş. Sağ olsun. Onun yanında böyle tek tek de size göstereyim. on iki voltluk sinek kovucu. Likit üzerine takıyorsunuz. Şahane bence. iki yüz yirmiye gerek kalmadan karavanda da sinekle alakalı mücadelemizi yapabileceğiz. Ayarlı bir de kafası istediğiniz gibi, hani pozisyonu nasıl bir çakmak yeri varsa güzel likit, standart likiti alıp taktığınızda bu da çalışabiliyor. İhtiyacımız vardı sevgili Aziz sağ olsun. Bunu düşünmüş. Şu aparatları göndermiş. Bu aparatlar nedir dostlar? Karavanımızın içerisinde biliyorsunuz tabaklar, tencereler vesaireler kayıyor. Sağa sola üst üste koyuyorsunuz ya. Bunu tabaklarınızın durduğu yerde arkada güçlü bir yapıştırıcısı var. Yapıştırıp şu aparatı da üzerine taktığınızda otomatikman bastırıyorsunuz. Tabağınızın üzerinde bir tutuş sağlıyor. Zaten bunları da burada görürsünüz.
Bir dakika ama.
Yani üzerinde de var.
Açıklaması.
Hem motokaravanlar hem karavanlar için sağ olsun iki set göndermiş. Bundan da teşekkür ederim. Ee, ihtiyaç vardı. Dostlar bu da dolapların içerisinde ürünlerin hani dolaba kapağı yüklenmesin, şey yapmasın diye ayarlı bir barikat. Yani mobilyanın içerisine çekiyorsunuz bunları, uzuyor bunlar. Bir barikat oluyor. Bunlar da böyle zaman zaman detaylı şeylerini ya da Instagram'dan storyler atarım sizlere.
Çamaşır askılığı gibi olabilir mi?
Görürsünüz.
Kullanılabilir.
Çamaşır askılı olmaz bu hayatım.
Olmaz.
Bu tamamen e, şeyin, dolabın içerisindeki barikat aslında bu.
Uzuyor ya.
Yani öne doğru gelmesin diye bazı şeyler. Dolaba vurmasın diye. Yetti mi? Yetmedi. Çok şık bir organizatör göndermiş. Bunu açalım öyle görsün hem dostlar. otuz altı, otuz dokuza yetmiş dört santimetrelik bir organizatörmüş bu.
Bu daha çok gardıropların içerisinde, hani birçok aparatın içerisinde cepler vesaireler, şunlar bunlar, hani alet edevat ne var ne yok hepsini saklayabileceğiniz, koyabileceğiniz şeffaf yeri de var. Hani böyle içini görmek istediğiniz malzemelerin koyabileceğiniz şık bir organizatör de göndermişler. Tentelerimizin şiddetli rüzgarlarda biliyorsunuz tentelerde ters dönüp katlanabiliyor. Müthiş bir kazık. Yere çakıldığında asla zıparmayacak ve bu straplarla bağlanırken herhangi bir şekilde rüzgar şiddetli vurduğunda kırmasın diye de yumuşatıcı yaylarla beraber gönderilmiş. Bence çok şık. Ee, kutu içeriği de böyle. Yine bir organizatör. Ee, açalım mı? Açalım tabii ki ya. Şöyle yırttım, açtım hatta. Bu organizatör de yine birçok şeyi, hatta bu çoğu karavanın yan tarafında olan kanallar vardır ya, oraya takılsın diye bir yeri de var. Bunu böyle askılık, istediğiniz her şeyi ya da birçok şeyi buna asabiliyorsunuz. Benim kafamdan geçen bu karavanın içerisinde mutfak kısmında, e, bizim Wolf'te orada birçok şey asabiliriz buna. Evet. Bir tane de çekme karavancıların olmazsa olmazı su terazisi, terazileme sistemi. Hani karavanınız dengede mi değil mi diye bundan göndermiş. Bir de sağ olsun ee, hem dengeleme hem lastikleri toprağa bastırmamak için böyle bir set göndermiş. Bunu ben de açmadım, inanın bakmadım. Şöyle bakalım içerisinde neler varmış. Herhalde bunlar ayakların yere basma aparatları anladığım kadarıyla. Şöyle takozları var. Ciddi takozlar, böyle güçlü. Yine altında da birçok. Bunu tam bir keşfettiğim zaman sizlerle de paylaşırım. Lego gibi. Ee, şimdi biliyorsunuz normal şartlarda bunlar böyle çok büyük aparatlardı. Ee, şöyle şöyle ebatları bu kadardı. Ee, bu güzel düşünülmüş.
Bunu getirip buraya takabiliyorum. Bir, bir basamak yapabildim. Çıkartıp ikinci basamağı yapabilirim. Falan falan diye böyle çok güzel düşünülmüş ve çok da yer kaplamayacak bir opsiyon olmuş aslında. Bence şık olmuş. Teşekkürler Campasist'e. İyi ki varlar. İyi ki sektördeler. Bize de göndermişler. Hem bunları deneyimleriz. E, ekipmanların e, uzun soluklu mu değil mi, ne var ne yok diye. Sağ olsun var olsunlar. Bir de yeni yılımızı kutlamışlar. Biz de onların yeni yıllarında bol bereketli, bol kazançlı işler diliyoruz. Daha da aksesuar çeşidini arttırmalarını diliyoruz. Kolay gelsin.